Herkese yeniden merhaba. Dilerim görüşmeyeli iyisinizdir ve sizler için her şey yolundadır. E, iki bin yirmi üçün ilk videosuyla karşınızdayım. Aslında iki bin yirmi üç oldukça hızlı başladı. Yani neredeyse Ocak ayını yarıladık bile. Ve ben hala, e, iki bin yirmi iki için çekmem gereken videoları çekmeye <laughs> çalışıyorum. Bugün sizlere Kasım ve Aralık ayında hangi kitapları okudum onları anlatmak istiyorum. E, Kasım ayında çok az kitap okuduğum için o dönem çekmek istememiştim. İki ayı birleştiririm öyle çekerim diye düşünmüştüm. E, Aralık ayında da işte iki bin yirmi iki planları ne oldu, iki bin yirmi üç planları derken, e, o aralıkta bir türlü fırsat bulamadım. E, ama yine de kanalımda olsun istedim toplu olarak. Üzerinden biraz zaman geçmiş olsa da okumaların, e, yani ilk günkü kadar taze değildir duygularım ama yine de, e, kısa kısa da olsa birazcık bahsetmek istedim. Ee, bir de ilk kez mikrofon kullanıyorum videolarda. Mikrofon almıştım geçenlerde. Şu an ses umarım daha iyi geliyordur. Ee, bu mikrofonla alakalı olarak da, e, olumlu olumsuz düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiye kadar açıkçası mikrofonsuz çekiyordum ve herhangi bir sizlerden olumsuz hani sesin kısıklığıyla ilgili vesaire bir şey gelmemişti ama e, yeni eve geçtikten sonra o da birazcık daha hani bir tık daha büyük ve daha az eşya olduğu için en azından ben dinlerken bana yankılar geliyordu. Dolayısıyla hani bir türlü de mikrofon almaya fırsat bulamamıştım ama en sonunda alabildim. Umarım ses, e, şu an çok daha iyi geliyordur. Ee, bir de videoya başlamadan ufak bir rica. Eğer hala kanala abone değilseniz kab-, ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, çünkü izlenmelerin yarısı abone olmayan kişiler tarafından yapılıyor. E, buradaki tek motivasyon ve destek kaynağımız açıkçası izlenmeler ve, e, abone olmalar. Dolayısıyla henüz abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. E, şöyle bir sepet yaptım, göstereyim. Böyle bir sepete koydum okuduğum kitapları. Aslında oldukça, e, yani normalde işte belki de bir ayda okuyabileceğim kitapları yine iki aya yaydım. Te-, e, Kasım ayıyla başlayalım. Kasım ayının ilkini, e, ilk kitabı Thomas Mann'dan Büyülü Dağ'ın ikinci cildiydi. Ben Ekim ayında okuduklarım videosunda ilk ciltten birazcık bahsetmiştim. Kasım ayının ilk on beş gününde de yaklaşık Büyülü Dağ'ın ikinci cildini okuduk. Ee, sanırım iki bin yirmi iki okumaları içerisinde beni en zorlayan okumalardan bir tanesi oldu. İlk cildi anlatırken şey demiştim, hani çok iyi başladı. Kurgu, e, olay ağırlıklı olduğu için okuması şu an rahat gidiyor. Sonlara doğru biraz yavaşladı diye. İkinci cilt neredeyse hiç akmadı. E, ve biz yaklaşık yetmiş seksen kişi başlamıştık Kalın Klasiklerden Korkmuyoruz grubuyla Büyülü Dağı okumaya ve yirmi kişi falan tamamlayabildik. Çünkü herkes gerçekten patır patır döküldü. İşte benim için doğru zaman değil, şimdi okumayayım, ben artık devam edemeyeceğim, e, anlayamıyorum şeklinde çok fazla arkadaştan E, cevap geldi. E, bıraktılar, haklılar da. Ama devam eden yirmi kişinin de şöyle bir motivasyonu vardı. Yani gerçekten kitabın çok büyülü bir atmosferi var. Yani şimdi ilk ciltte tabii Hans'ın e, kuzenini ziyarete gelmesiyle işte üç hafta kalacağım deyip yedi yıl kalıyor. Onu zaten kitabın arka kapağında da biliyor, bil, söylediğini söylemiştim. Spoiler değil. İlk ciltte yaklaşık bir yıllık zaman dilimini okuyoruz. İkinci ciltte de altı yıllık bir zaman dilimi kalıyor. Tabii daha hızlı anlatılıyor ve olay örgüsünden ziyade işte Hans, Septembri, Settembrini ve bir karakter daha vardı. Şu an adını hatırlayamadım. Özellikle bu üçünün arasındaki işte felsefi diyaloglar, işte ölüm üzerine, zaman üzerine. Zaten e, genelde Büyülü Dağ ile ilgili yorumlar okursa, okuyorsanız, gördüyseniz zaman romanı ama yani zamana ait bir roman aslında. Burada zaman faktörü çok önemli. Sürekli zaten işte yedi sayısına çok fazla vurgu yapılıyor. yedi uyurlardan esinlendiğine dair söylentiler var Thomas Mann'ın. yedi rakamı çok önemli. Çok fazla şeyi belirtirken, sayısal durumu belirtirken işte yedi yıl, işte yedi kişi, yedi kişilik masa, yedi masa, işte ona benzer bir sürü şey var. Burada da burada tabii ikinci ciltte altı yıllık zaman dilimi daha hızlı aktarılıyor. E, olaylardan ziyade işte e, senatoryumda kalan kişiler arasındaki e, dediğim gibi ölüme dair, zamana dair, işte yaşadıkları hastalığa dair, oradaki e, hayatlarına dair felsefi alt metinde çok fazla diyalog var ve zaten bizi de e, grup olarak zorlayanlar, zorlayan kısım bu felsefi diyaloglardı. Takip etmesi gerçekten çok zordu. Hani kendinizi o diyalogların bir yerine hani adapte ettikten sonra okuması birazcık kolay olabilir ama günlük kırk sayfa hedefleri bile tutturmakta biraz zorlandık açıkçası. Ve e, yani gerçekten orada insanların hani kalma motivasyonu böyle çok mistik bir havada verilmiş ve şey var yani, yani bende o hissiyat vardı. Evet, bu kitap böyle ya mistik bir şeye bağlanacak ya gerçekten okuyucuyu şaşırtıcı bir şey bağlayacak. Yani bir şey olacak bir kitapta, bir şey olacak, bir şey olacak. Ya bu kadar e, anlatımın, işte felsefi sorgulamaların, işte bu senatoryuma gelmesinden böyle beni daha fazla etkileyecek bir son bekledim açıkçası. Ama hani bu kadar anlattı, anlattı, anlattı. Hans'ın e, yaptığı bir seçimle işte kitap bitti. E, yani doğru zamanda okumanızı önereceğim bir kitap. Eğer kafanız doluysa ve bu kadar ağır e, anlatımlara müsait bir dönemde değilseniz tavsiye etmem. Dediğim gibi günlük, hani ben normalde elli altmış sayfa okuyorum. Burada kırk sayfaya bile Yeri geldi okurken zorlandım. Şey de söyleyeyim, çeviri burada Iris Kantemir yazıyor. Kendisi İngilizceden çeviri yapan biri. Ama kitap Alman edebiyatından, dolayısıyla aslında çevirinin çevirisinden çevrilmiş bir kitap. İngilizceden dilimize çevrilmiş. Belki çeviri de sıkıntılı zamanında. E, kimdi hatırlayamıyorum. Instagram'daki yorumumda yazmıştım ama farklı bir çevirmenden, orijinal dilinden çevrilip yayınlanmış. Hani belki o çevirisine e, ulaşabilirseniz çeviriden kaynaklı bizim yaşadığımız sıkıntıları da yaşamayabilirsiniz diye belirtmek istedim. İkinci kitabıma geleyim. Aylin Balboa'dan Ateş Sönene Kadar. iki bin yirmi iki içinde herhalde okuyup en sevdiğim öykü kitaplarından bir tanesiydi. Yani tanıştığıma çok memnun oldum. Gittim zaten diğer kitaplarını da aldım Aylin Balboa'nın. Yani bir kere şey vardır, yani dikkat etmişsinizdir. Öykü kitaplarında genelde ilk öykü ya kitaba adını veren öyküdür ya da kitaptaki en vurucu, sizi böyle en etkileyecek hikayelerden bir tanesidir. Burada da öyleydi keza. Yani ben şey yazmıştım hatta Instagram'daki yorumda da. Beni uzun zamandır kendi gerçekliğimden koparıp hikayesine bu kadar kaptıran bir öykü okumamıştım. Öykü değil, roman bile okumamıştım zaten. İlk öykü beni inanılmaz etkiledi. Ateş Sönene Kadar burada kendi adını verdiği, yani kitap adını veren öykü. Yani ne desem bilemiyorum. Anlatım olarak da çok güzel. Türkçeyi kullanımı çok güzel ama ben şeyi seviyorum. Yani nasıl öyküler seviyorum ben ondan bahsedeyim. Ben böyle işte bir karakter, yani karakterimizin herhangi bir noktadan başlayıp bize doğru düzgün anlatmadığı bir olay hakkındaki duygu ve düşüncelerini, işte hayatına etkilerini, yani durum öyküsü ve buna benzer anlatımları değil, bana yaşadıklarını ve hissettiklerini anlatan, yani bana olayı anlatsın. O olayı anlatırken yaşadıklarını, hissettiklerini, duygu değişimlerini bana yansıtsın istiyorum. Yani o tarz öykülerden hoşlanıyorum. Benim anlamadığım ya da işte yarım yamalak kapa- anlattığı ya da empati kuramadığım bir olay üzerinden karakterin hissettikleriyle bağ kuramadığım için öyle öykü kitaplarını da okudum ve geçtim oluyor. Ama burada Ateş Sönene Kadar çok çok iyiydi. Ee, Nafile çok çok iyiydi. Gerçekten ilk, ilk, yani ilk iki favori öyküm o. Kendisinin de son öykü, yok ikinci öykü kitabı, üç öykü kitabı var. Ee, çok tavsiye ediyorum. Öykü kitabı seviyorsanız mutlaka bakın. Ee, Umut Vadeden e, Çağdaş Türk Edebiyat, Türk öykücülerinden bence Aylin Balboa. Kasım ayının son kitabı, üç kitapla <laughs> kapattım Kasım ayını. E, Türk Edebiyatı Klasikleri dizisinden e, Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah. Mavi ve Siyah bizim Türk Edebiyatı Okuyoruz grubumuzun Kasım kitabıydı. Ee, yani kitaba başladığımda hislerim şöyleydi. Ya ne kadar özlemişim Servet-i Fünun ve Cumhuriyet Edebiyatı yazarlarını okumayı ne kadar özlemişim. Öyle güzel bir duru Türkçe anlatım, duygu düşünceleri aktarım var ki yani böyle büyülene büyülene okudum. Ahmet Cemil'in hikayesini okuyoruz burada. Hatta böyle çizdiğim bir yer var mı mesela?
Paylaşabileceğim güzel, yani çok çok güzel cümleler var zaten. Bayılıyorum bu anlatıma. Buradaki olayları bakayım. Neyse, çok şey yapmak istemiyorum. Aa, atlayalım burayı. Var güzel şeyler, böyle kapıldım şey, oradaki okurkenki hislerime gittim gene. Ee, burada Ahmet Cemil adında bir karakterimiz var. Ee, aslında ailesi gayet iyi. Ee, işte kız kardeşi ve annesi babası var ama babasının ölümüyle beraber annesi ve kız kardeşine bakmak durumunda kalıyor ve aslında sefil günleri bu noktadan sonra başlıyor. Ee, daha bir üniversite öğrencisi ve işte çalışması gerekiyor. İş bulma süreci bayağı sancılı oluyor. İşte iş bulduktan sonra iş yerinde yaşadığı sıkıntılar, üniversiteye, okula devam edip edememe, işte evde kız kardeşi ve annesiyle olan, aslında onları çok seviyor, çok büyük bir bağla bağlı. Onlara gerçekten iyi bakmak istiyor. Ama işte hayatın çelmesini zaman zaman yiyor. Kız kardeşinin yaptığı evlilik ve sonrasına gelen aslında sıkıntılar. E, kitabın ikinci yarısından sonra özellikle bunlara odaklanıyor. Yani ilk yarısı inanılmaz keyifliydi. Gerçekten böyle edebi anlamda, hikaye anlatıcılığı anlamda, üslup anlamında inanılmaz beğendim. Çok çok hoşuma gitti kitap. Çok büyük keyif alarak okudum. Mest ola ola okudum. Ama ikinci yarıdan sonra işte Ahmet Cemil'in o a, tutunamayan tavırları, e, sebepsiz yere o hayatındaki gidiş, hayatında olan olayları hiç müdahale etmeden sadece seyirci kalıp sürekli üzülmesi, yani hiçbir şey yapmaması gerçekten böyle acayip sinirlendirdi böyle. Hani sizi sinirlendiren karakterler vardır ya, artık bir şey yap, durma öyle falan diye böyle Ahmet Cemil'i silkesim geldi yani. E, ve ikinci yarıdan sonra gerçekten tam bir Türk filmine bağladı. Yani Küçük Emrah misali. Ee, yaşadıkları acılar, yani bir şeyler yaşanıyor ama sadece seyret, seyrediyorlar yani. Böyle bir dur demiyorlar, bu neden oluyor, buna kim sebep oldu, biz hayatımızı nasıl değiştirebiliriz? Böyle o hayatların tepe taklak oluşlarını e, böyle seyrettiklerini okuyoruz. Biraz ikinci yarı yüzden beni <laughs> sinirlendirdi ve hani kurgu anlamında, e, şey hikaye anlamında keşke bu şekilde gitmesi. Tam bir işte Türk filmi edasıyla gitti ama onun dışında dilini çok beğendim. Halit Ziya Uşaklıgil'den Aşk-ı Memnu'nu da okumuştum. Bence Aşk-ı Memnu'dan çok daha güzel bir kitap. Ee, benim gibi yıllardır erteliyorsanız e, ertelemeyin, okuyun, tavsiye ederim. Gelelim Aralık ayında okuduklarımıza. Yine Kalın Klasiklerden Korkmuyoruz kitabıyla başlayayım. John Steinbeck'ten Cennetin Doğusu. Şimdi bu kitap herhalde bizim grupça uzun zamandır okuduğumuz en sürükleyici kitaptı. Yani böyle günde elli sayfa, altmış sayfayı E, şeyleri çok rahat devirdik. Hatta uzun zaman sonra grupta çok önde bitirenler oldu. Yani biz daha işte üç dört günlük hedefimiz varken kitabı bitirdim diyenler oldu. E, o anlamda bize iyi geldi. Hani böyle su gibi aktı gitti. E, çok fazla kişi bitirdi. Hani yarım bırakan neredeyse hiç olmadı bildiğim kadarıyla. Ama şöyle bir şey var. Yani mesela bu kitabı ben iki sene önce falan almıştım. Sevgili Ayşe'nin grubuyla okumak için. O zaman nasip olmamıştı. Sonra işte araya bir sürü şey girdi. Sonra kendi grubumla okumak nasip oldu. Ee, John Steinbeck'in en sevilen romanı işte ve şeyi görüyorum. Bu yılın en iyi, okuduğum en iyi romanı. Keşke herkes okusa. İşte beni et, günlerce etkisinden çıkamadığım roman falan şeklinde böyle paylaşımlar gördüğüm için aslında beklentim maalesef çok fazla artmıştı. O beklentimi karşılayamadığını başta belirtmek isterim. Yani bana göre ki Gazap Üzümleri Cennetin Doğusu'ndan çok daha ön planda işte internet ortamında daha fazla görülür, görünürdür ve yüzü daha eskiyen bir kitap aslında Gazap Üzümleri. Ama ben ikisini kıyasladığımda Gazap Üzümleri benden, yani benim için e, Cennetin Doğusu'ndan on gömlek daha üstün diyebilirim. Hem anlatımıyla hem dokunduğu dertlerle hem roman boyuncaki işte sürükleyiciliğiyle hiçbir yerde bir fazlalık, ya bunu da niye anlattı, uzattı mı acaba gibi bir düşünceye girmeden sonuna kadar insanı, o kendini okutturan, insanı merak ettiren bir kitap Gazap Üzümleri. Okumadıysanız buradan da tavsiye etmiş olayım. Önyargınız varsa çok fazla herkeste gördüğünüz için olmasın. Ya Cennetin Doğusu'nda tabii mesela Gazap Üzümlerinde daha sosyal, toplumsal meselelere odaklandığı için daha etkileyici de olabilir. Burada biraz daha bireye odaklı, iyi kötü çatışmasına odaklı olduğu için insanın işte iyiliğin doğuştan mı geldiği, kötülüğün doğuştan mı geldiği, daha sonra mı kazanılan şeyler oldukları, bunların hakkında birazcık aslında kafa yormak istemiş ve John Steinbeck şey der, bugüne kadar tüm yazdığım kitapları Cennetin Doğusu'nu yazmak için hani sanki yazdım. Yani bu onun kendisine göre başyapıt kitabı. Muhtemelen bunda otobiyografik öğelerin olmasının da sebebi vardır diye düşünüyorum. Çünkü boşandığı eşinden sonra işte mesela yazmaya başlamış ya da boşanma sürecinde yazmış, yazmaya başlamıştı. Tam net olarak hatırlamıyorum ama Katie diye bir karakter var. Evlerden, dünyadan ırak yani. Bu kadar salt kötü mesela. E, işte karısını düşünerek, eski karısını düşünerek yazdığı söyleniyor. Tamam, bu kadar salt kötü. E, yap, yapıyor bir şeyler, okuyoruz. Ama neden yapıyor? Hani doğuştan mı kötü? Ya da işte iyi olanlar var. Lee gibi bir karakterimiz var mesela. Yaşadığı onca kötülüğe rağmen iyi kalabilmeyi başarmış. E neden? Ya aslında bu sorgulamaları yaptırıyor. Yani bunları belki de tabii ki de John Steinbeck vermek istemeyip okuyucuyu da düşündürmek istemiş olabilir. İşte Habil ile Kabil olayından aslında yola çıkarak bir noktadan sonra bunu da söylüyor kitapta. Hani e, o sorgulamaları yaptırıyor okuyucuya. E, iyiliğin ve kötülüğün doğası üzerine aslında karakterler, kurgular. Yani Amerika'da geçen bir kitap zaten. E, orada işte zengin köylüler, fakir köylüler, o zaman toprak meseleleri falan, işte iki ailenin arasındaki baş, iki aile var, büyük aile. Onlar arasında aslında ilişkiler vesaire. Çok oralara, kurgu tarafına detaya girmek istemiyorum. Ee, yani evet, kendini okutturuyor. Ee, başta hatta yarıya kadar da bayağı böyle merakla okuyorsunuz. Üçüncü bölüme kadar işte üç yüz otuzlara üç yüze kadar çok çok iyi gitti bence. Sonra biraz uzatılmış hissi oldu. Aynı şeyler biraz tekrar ediyor hissi oldu ve aradığımız cevaplar vardı mesela grupça. Onlara çok erişemedik. Dolayısıyla yani böyle benim mükemmel etkilendiğim bir kitap olmasa da John Steinbeck'ten okuduğum için mutlu olduğum bir kitap. Grupla da okuduk, iyi oldu. Bayağı kişi dediğim gibi takip etti. Ama hani ikisi arasında Gazap Üzümleri mi Cennetin Ulusu mu? Ben Gazap Üzümleri taraftar tarafıyım. E, çok çok daha etkileyici bulduğum bir romanda. Ee, Aralık ayı insanın anlam arayışıyla devam etti. Viktor Frankl. Bunu e, Instagram'dan Esra ve adaşım Kevser ile okuduk. E, ortak okuma yaptık. Bu benim uzun zamandır merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Yeni almıştım ama daha önceden de listemdeydi. Burada e, kitabın yazarı zaten ünlü bir psikiyatrist ve zamanında Auschwitz'te kalmış, e, Polonya'da, Nazi kampında. İlk, ya üç bölümden oluşuyor kitap. İlk bölümde aslında Nazi kampında yaşadıklarını, o toplama kampı deneyimlerini anlatıyor. Ama bunu birazcık da hani böyle kurgu gibi, hikaye gibi de gerçek bir anı defteri gibi anlatıyor. Ve tabii birazcık da psikolojik yönünü anlatıyor. Yani orada nasıl sağ kalmayı başardı ya da orada hayata tutunabilmek için e, diğer kişilerden neyi farklı yaptı, neyi farklı düşündü de bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Tabii ki de orada yani anlık sizi alıp topluyorlar, işte kurşuna diziyorlar, gaz odasına götürüyorlar. Korkunç tabii orada yapılan şeyleri de anlatıyor. Ama her şeye rağmen umudunu nasıl diri tuttuğunu ve diğerlerinden farklı olarak, yani şey de sana bir şey yapmasalar bile, yani o kamp süresince herhangi bir işte e, ne bileyim gaz odasına götürülmesen de vurulmasan da e, çok az yemek verdikleri için ya da hiç yemek vermedikleri için korkunç e, bir e, şartlarda yaşamaya çalıştığın için, hani fiziki ortamı zaten kötü ama zihinsel olarak da kendini bitirdiğin anda fiziki ortam seni zaten bitiriyor ve ölümler başlıyor. Yani burada yazarımız aslında fiziki olarak bitik bir durumdayken zihinsel olarak kendini nasıl yaşattığını, neye tutunduğunu anlatıyor.
O yüzden böyle hani hayatınızda her şey yolundaysa, çok mutluysanız, bir sıkıntınız yoksa hani bu kitabı okuduğunuzda belki çok etkilenmeyebilirsiniz. Ama ben bunu depremden sonraki dönemde okuduğum için benim için faydalı olan yerleri oldu. Yani beni etkileyen yerleri oldu. Çünkü o dönemde hayata karşı, ölüme karşı, yaşama karşı, hayattaki amacımıza karşı gerçekten derin bir sorgulama içerisindeydim. Hala da hani var ama o dönem çok daha fazlaydı. Dolayısıyla hani hayata tutunma çabasını üzerine yoğunlaşmışken düşüncelerim, böyle bir kitap okumak bana o dönem iyi geldi. Ama ilk bölüm yani bu da iyiydi. Ve dediğim gibi çok kurgulaştırılmadığı için, salt anlatıldığı için düz okuyorsunuz. Hani yazarın yaşadıklarını okuyorsunuz ve yaşadıklarına karşı hislerini okuyorsunuz. Biraz da böyle didaktik tarafı var diyebiliriz belki. İkinci bölümde e, yazarın kurucusu olduğu logoterapi var. E, logoterapi fikri var. Onun üzerine e, neler düşünmüş, e, neler, neden logoterapinin çıkışını anlatıyor aslında. Onları biraz, onlardan birazcık bahsetmiş. Ya, yaşama ve anlama isteği, hayatı anlama isteğini, motivasyonuyla alakalı bir şey logoterapi. E, hayatın amacını bulmakla alakalı bir şey ve üçüncü bölümde de sonradan eklenmiş. bin dokuz yüz seksen dört yılında bir seminere katılıyor. O seminerdeki e, işte konuşmasını eklemiş burada. O seminerle alakalı şeyleri eklemiş ve bu kitap oluşmuş. Dediğim gibi eğer hayatınızın anlam arayışı olduğu bir noktadaysanız, e, ölümle bu kadar kucak kucağa olduğu bir dönemde hayata nasıl tutunduğunu okumak isterseniz Viktor Frankl'ın tavsiye ederim. Yine bir grup kitabı Nahit Sırrı Örik'ten Kıskanmak. Türk Edebiyatı Okuyoruz grubunda okuduğumuz kitap. Çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Uzun zamandır listemdeydi zaten. E, kitap adı da üzerinde Kıskanmak. Burada bir kıskançlığın e, nelere, hangi boyutlara ulaşabileceğini okuyoruz aslında. Ve genelde insanlar kıskançlık deyince, yani çoğunluk işte karı koca arasındaki kıskançlık gibi düşünürüz. Ya da işte partnerler arasında, işte ilişkiler arasındaki kıskançlık gibi düşünebiliriz. Ama buradaki kıskançlık bir kız kardeşin abisine olan ve abisi üzerinden de aslında hayata ve diğer insanlar olan kıskançlık, hayattan aslında elde edemediklerine karşı yaşadığı kıskançlığı okuyoruz. Ee, Seniha'yla, doğru hatırladım değil mi adını? Birazcık da vakit geçtiği için Hamit olması lazım. E, Halit. Seniha'yla Halit iki kardeş. E, Halit böyle ailenin göz bebeği, işte yakışıklı, okuyor, e, iyi bir yerlere gelmiş. Böyle ailesi tarafından da çok desteklenen, pohpohlanan biriyken Seniha kız kardeş Öz-, hat-, en, özellikle annesi tarafından, e, ikinci plana atılmış, güzel olmayan, e, güzelliği dolayısıyla yani güzel bulunmadığı için de arka plana atılmış, ebeveynler arasında, ebeveynlerin çocuklar arasında yaptığı ayrımcılığa maruz kalmış bir karakter. İşte yıllar sonra anne babası vefat ettikten sonra abisiyle beraber yaşamaya başlıyor. Abisi evleniyor falan, abisinin karısı, abisi ve kendisi beraber yaşamaya başlıyor. Ee, Zonguldak'ta geçen bir hikaye. Eski dönemde, İstanbul'un eski dönemlerinde geçen bir hikaye. Seniha'nın aslında hani böyle ne kadar işte tatlı gibi böyle işte abisini çok düşünüyor, abisinin eşiyle falan iyi anlaşıyor gibi böyle bir imaj çizilse de arka taraftan aslında e, neden işte içten içe neden e, kıskançlığı yaşadığını aslında Nahit Sırrı, Sırrı Örük bize anlatıyor. E, ve yani kıskançlık aslında abartıldığında nasıl ciddi boyutlara ulaştığını bize bu kitapta gösteriyor. Bir noktadan sonra yaşadığı kıskançlığın ailenin felaketine doğru nasıl sürüklendiğini, hani böyle çok içten pazarlıklı davranıp sessizce plan, plan var mıydı gerçi onu da bilmiyorum ama yani orası bence muamma. Sessizce aslında böyle adım adım bir şey orada e, kafasında kuruyor ve onu işliyor. E, bir şekilde intikamını almaya çalışıyor ama yine de şeyi de göstermeye çalışmış Nahit Sırrı Örük. Yani toplumda erkek ne yaparsa yapsın, ne yaşarsa yaşasın, hapse de düşse, onu da yapsa, bunu da yapsa, işte bir zamanlar varlıklıysa, tipi az çok düzgünse, iyi bağlantıları varsa bir şekilde yeni hayata tutunmayı başarıyor. Ama kadın e, güzel değilse, işte evlenmediyse, e, çünkü evlenmediyse bir sorunu var demektir e, gibi düşünüldüğü bir dönem ki hala öyle olabilir düşünülenler var. İşte ne yaparsa yapsın, ne kadar kendini geliştirmek isterse istesin, ne kadar okusa da bir şekilde tutunmak için erkekten çok daha fazla çaba göstermesi gerekiyor. Ve toplumdaki bu ayrımcılığın bu ikiyüzlülüğü de aslında çok güzel anlatmış Nahit Sırrı Örük. O anlamda ben çok keyifle okudum. Başlarda böyle hani başlarda değil ortalara doğru biraz durgunlaşsa da bu intikam e, kısmına geldikten sonra ve sonrası aslında çok çok e, güzeldi. Severek okudum. İyi ki de okudum. Sultan'a, Sultan Hamit Düşerkin'i de yazardan okumak istiyorum. Yılın son kitaplarına geliyoruz. Önce öykü kitabını anlatayım. Berna Durmaz'dan Karayel Üşümesi. Ee, bunu aslında bir fasit daireyi okuyacaktım. Haldun Taner Öykü Ödülünü almış. Yani aslında bunu okumayı planlamıştım. Sonra Nesrin Hocam diğerini önermişti ama ben o arada kafam karışmış. Yine planladığım kitaba gitmişim. Şimdi burada e, öyküler üç dört sayfalık öyküler. Ve az önce anlattığım öykülerden farklı. Yani Berna Durmaz durum öyküsü yazıyor ve benim durum öyküsüyle aram çok iyi değil. Onu geçtim, üç dört sayfalık öyküler. Yani üç dört sayfada Yani bazen olayı anlamıyorsunuz, bazen işte neyin üzerine o yani karakterin neyin üzerine o duygu ve düşüncesi aktarmaya çalıştığını anlamadığınız noktalar var. Dolayısıyla benim çok bazı öykülerle hiç bağ kuramadım. İlk üç dört tanesini çok sevdim. üç dört sayfa olmasına rağmen etkileyiciydi. Ee, yani yarısını keyifle okudum diyebilirim. Hani böyle herkese mutlaka öneriyorum diyebileceğim bir kitap değil ama durum öyküsü sevenlere, hani böyle az lafla e, yoğun anlatımı sevenlere, o yoğun anlatımın şifresini çözmeyi seven öykü severlere önerebileceğim bir kitap. Ben Bir Fasit Daire'yi de okumayı istiyorum. E, o ilk kitabıymış galiba. Aynen, onu okumaya niyetim var. Bakalım, elimde var zaten. Ve yılın son kitabı e, Düzce'deki arkadaşım, daha tanışmadan, daha önce de takipleşiyorduk, Burcu ile ortak okuduğumuz kitap Nezihe, Nezihe Meriç'ten Korsan Çıkmazı. Onun ben bir kitap alışverişinde görmüştüm Korsan Çıkmazı'nı aldığını, son alışverişlerinden bir tanesini. Aa dedim, bende de var, ben de yakın zamanda aldım, beraber okuyalım mı okuyalım dedi. Ben Nezihe Meriç'i öykü kitabı e, ödül almıştı. Bir ödül videomda bahsetmiştim. Sait Faik Hikaye Armağanı'nın videosunun olması gerekiyor. Bu kitabı da aslında e, Türk Edebiyatı Okuyoruz seçimlerinde Nezihe Meriç'i önermişlerdi. O dönem almıştım. Amazon'da da bayağı indirimdeydi. Hadi dedim, merak ettim, alayım bakayım nasılmış diye. E, bin dokuz yüz altmış yılında yazmış yazar bu kitabı. Aslında altmış yıl önce falan yazmış. altmış yılı geçmiş hatta. Yani sevdim mi? Sevdim diyemeyeceğim ama sevmedim de diyemeyeceğim. Benim için biraz nötr olduğum bir kitaptı. Şimdi bir kere kitaba ben başladım. Ya kafamda dağınık değildi. Kim konuşuyor? Bir an okuyorum, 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 okuyorum. Birinin hop ağız değişiyor. Başka biri anlatmaya başlıyor. Hop ağız değişiyor falan. Yani böyle yirmi otuz sayfadan sayfanın sonunda anladım. üç tane anlatımcımız var. Ondan sonra e, hatta bir dakika söyleyeceğim. Meli, isimler de şey yani. Be- Berni, Meli, Berni ve üçüncü bir anlatıcı. Üçüncü bir anlatıcımız da aslında gerçek olmayan bir anlatıcımız. Bir duygu, yani aralarındaki ilişkiyi bir kişiselleştirmiş Nezihe Meriç, iki karakter arasındaki. Bunlar kız kardeş kadar birbirine yakın iki arkadaş. İşte onların aslında günümüzü, günümüzdeki hayatlarını anlatmaya başlıyor. İşte bugünü anlatmaya başlanırken flashbacklerle aslında genç kızlık zamanlarına gidiyoruz. Gençlik dönemlerine gidiyoruz. İşte orada yatılı okumak için akrabaların evlerine gitmesini, e, oradaki işte yaşadıklarını, ama bu bir geliyoruz bir gidiyoruz, işte geçmişteki karakterlerle olan ilişkisi, bugündeki yeni karakterlerle olan ilişkilerini falan okuyoruz ama anlatım olarak biraz karışık, takip etmesi zor.
Kurgu olarak da hani biraz puslu bir anlatım var. Dolayısıyla böyle hikayeyi kafanızda oturtmakta, karakterleri kafanızda oturtmakta bir parça zorlanıyorsunuz. Ben hani bu şekilde beni zorlayan <laughs> kitaplara adaptasyonu biraz zor oluyor açıkçası. Yani bir de ya kitapta şey var ya, bin dokuz yüz altmışlarda böyle e, deneysel işte bir şeyler denemeye çalışmış yazar, farklı şeyler yapmaya çalışmış. O yüzden hani Nezihe Meriç edebiyatımızda önemli bir yere sahip. Ama anlattıklarının bende hani çok bir etkisi oldu mu açıkçası olmadı. Hani şu an ne hatırlıyorsun hissiyat olarak desen, tam hatırlıyorum bir şeyler ama yani beni böyle işte bundan belki üç beş ay sonra çok da bende bir şey bırakmamış kitaplardan bir tanesi olacak. Bu arada seveni çok, yani ben okudum yorumları da bayağı seven var. Bu anlatımı, bu tarzı seven çok olduğu için. E, Burcu'yla da konuştuk hani. E, o ellilerden sonra bayağı sevdi. İki kardeş, iki kız arkadaş arasındaki o sıcak ilişkiden çok etkilendiğini, oraları severek okuduğunu söylemişti. Ama işte yani büyüdüler, işte evlendiler, çoluk çocuğa karıştılar. Hani bunları böyle nasıl söyleyeyim, biraz karışık anlatmış. Karışıktan kastım ne? Dağınık anlatmış ve dediğim gibi kim konuşuyor? İşte Mary Ben Bernie'yi anlatıyor, Bernie Melih'i anlatıyor. Melih Meliha'nın kısaltılmış ama Bernie bir şeyin kısaltılmışı değil mesela. E, dolayısıyla böyle yani kimin neyi anlattığını anlamadığınız için duygu, ya ben anlamadım en azından. Duygulara da adaptasyonda sıkıntı yaşadım. Hani hangi karakter ne duygusu yaşıyor, ne yaşamış, hangi olayı yaşamış falan diye. Dolayısıyla benim için böyle eh olan kitaplardan biri oldu deyip Kasım Aralık ayı okumalarını bu şekilde anlatmış oldum. E, iki bin yirmi iki ile ilgili zaten videoyu çektim. E, şeyi, planlar nasıldı diye. Şimdi bir aksilik olmazsa bu videodan sonra iki bin yirmi iki favorilerim gelecek. Çok fazla kitap okuyamasam da hani düşündüğümde o kırk beş kitabı, kırk beş olmasam kırk dört kırk beş. Beni en çok hangi on, on bir kitap etkiledi? on artı bir sanırım liste yaptım çünkü. Onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, iki bin yirmi üç okumalarına da yani şu an çok daha iyi başladı. Umarım iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikiye göre çok daha verimli geçer benim açımdan. E, buraya kadar izlediyseniz hepinize her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. En başta da belirttiğim gibi, e, kanala abone değilseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.